Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, sizlere e, Balıkesir Üniversitesi'nden, Fen Edebiyat Fakültesi'nden sesleniyoruz ve e, bugün e, konuğumuz Doçent Doktor Zeki Çevik, Tarih Bölümü e, öğretim üyelerinden ve e, Hasan Basri Çantay Sempozyumu olacak yarın Balıkesir Üniversitesi'nde. Bu e, sempozyum öncesinde biz de e, Zeki Hocam'la birlikteyiz ve biraz Hasan Basri Çantay'la ilgili hocamızdan bilgi alacağız, tanıyacağız ve sizin de onu anlatacağınız e, konu biraz e, siyasi e, mücadelesini anlatacaksınız. O konuya geleceğiz. Buyurun hocam.
Evet, Hasan Basri Çantay merhum e, ölümünün ellinci yılı münasebetiyle sizin de belirttiğiniz gibi <clears throat> bir sempozyumda anılıyor bugün Balıkesir'de. Balıkesir'in yetiştirdiği e, gerçekten e, fikir, sanat, e, siyaset e, ve ilim adamı, din alimi aynı zamanda çok yönlü bir e, gazetecilik, tabii gazeteciliği de onu da unutmayalım.
Gazeteci.
Efendim bir e, insan, bir şahsiyet. Yani öyle bir kişi ki Balıkesir'in yetiştirdiği Hasan Basri Çantay sadece Türkiye genelinde, sadece Balıkesir'de Türkiye genelinde tanınmış bir alim değil. Mesela onu bütün dünya ölçeğinde e, ses getirmiş olan bir din alimi olarak tanıyoruz. Nitekim New York'ta yayınlanan bir eser vardır. Oranın e, Müslümanlarla ilgili kısmını Hasan Basri Çantay yazmış ve sonra e, Doğru Yol, e, İslam'ın Doğru Yolu adıyla çıkardığı bir Amerikalı ilahiyatçının çıkardığı kitabın Müslümanlık kısmını Hasan Basri Çantay yazmıştır. Yani şöyle söyleyebiliriz, dünya çapında Balıkesir'in yetiştirdiği bir alim şahsiyettir, bir kişiliktir Hasan Basri Çantay. Tabii Balıkesirlidir. bin sekiz yüz seksen yedide burada dünyaya gelmiş. Babası tüccar olan bir kişidir. Annesi ev hanımı. Burada Balıkesir İdadisi'nde okurken dördüncü sınıftayken babasını kaybeder. Yani kısa biyografisini verecek olursak.
Tabii tabii verelim.
Tabii babasını kaybedince üç kız kardeşiyle beraber annesine bakma, evin iaşesini sağlama üzere okulu bırakıyor. Liseden ayrılmıştır. Daha sonra da burada şey yapıyor işte, bir memuriyete giriyor. Yani iş hayatına atılmış. Sonra özel dersler almıştır. E, Arapça, Farsça öğrenir, din ilimlerini öğrenir. Kendini yetiştirmiş bir zattır. Ve e, özellikle gazeteciliği, tabii birinci planda gazeteciliğinden bahsetmek lazım. Nasihat, Balıkesir, e, efendim, e, gazeteleri, Karesi gazetesi, e, bilahare bin dokuz yüz on sekiz Eylül'üyle işte on yedi Eylül'ünden Mart bin dokuz yüz on dokuza kadar yirmi iki sayı çıkan ve çıkaran çıkan bir e, Ses gazetesinden e, söz etmemiz lazım.
Karesi, evet.
Gerçekten de ses getiren bir gazete olmuştur. Nitekim e, bir mahalli gazetenin Bakanlar Kurulu kararıyla kapatılması ne demek o zaman? İstanbul İngiliz e, şeyinde, hakimiyetinde. Dolayısıyla e, böyle bir zamanda buna tutuklama emri çıkar.
O işgal günlerinde yaptığı gazetecilikten bahsediyorsunuz. Evet.
Mondros arifesinden ta işte on dokuz yılı o mütareke döneminin o karanlık günlerinde çıkardığı bir gazetedir. Ses gazetesi. Meşrutiyet'ten sonra Mehmet Akif merhumla tanışmıştır bin dokuz yüz dokuzda Sırat-ı Müstakim dergisinde. Dolayısıyla hatta bu Ses gazetesinin klişesi bir şiiri Mehmet Akif yollamıştır. İşte onu herkes biliyor. Dolayısıyla böyle bir gazetecilik hayatı var. Sonra tabii kaçaklık günleri başlar. Buradan çünkü onu da şöyle kısaca izah edersek, bunlar Balıkesir'i temsilen bir grup kişiyle beraber İzmir'deki İzmir Müdafaa Hukuku Osmaniye Cemiyeti'nin kongresine katılırlar. Yani bu bölgesel bir kongredir.
Evet.
Oraya katılırlar. İzmir'deyken kendisine burada tutuklama emri geldiği bildirilir gizli olarak. Oradan kaçmış İzmir'den. Efendim işte e, Bergama yoluyla böyle gelir. E, işte Ayvalık, Burhaniye böyle. Oralarda biraz kalmış. Yani kaçaklık günleri başlar. E, Dursun Bey'de, Kepsut'ta e, bir sekiz dokuz ay bir saklanma dönemi vardır o dönemde. E sonra da tabii burada Kuvayi Milliye'nin merkezi olması dolayısıyla Balıkesir burada bir toparlanma tabii işgal sonrasında. Hasan Basri Bey de artık kimseden çekinmez. Hatta silahıyla geldiğini, mavzeriyle şehre geldiğini biliyoruz. Ha, o yıllarda mesela burada saklanmıştır. Bunlar hep ayrıntılı, bunları anlatmış yani. Mesela evin ahalisinin çoğunun haberi olmayan bir evde, bu Başçeşme mezarlığının yanında bir evde saklanmış. Böyle yani sıkıntılı dönemleri var.
Kimse bilmiyor. Eve gelseler, sorsalar, sıkıştırsalar insanları onlar bile bilmiyor.
Bilmiyorum diyor filan, orada diyor hapishane yaşadım filan. Bunları kendisi anlatıyor sonra eserlerinde. Yani uzatmayalım, böyle çileli bir e, mücadele adamıdır e, Hasan Basri Çantay. Ve sonra tabii milli mücadele döneminde e, buradaki kongre faaliyetleri ve toparlanma, çünkü bütün e, bu Batı Anadolu'da hemen hemen Kuvayi Milliye cephelerinin oluşmasının e, merkez üssü ve beyni Balıkesir Hareketi Milliye Reddi İlhak Heyeti'dir. Bu heyet içinde e, tabii kendisinde görevleri vardır. Yani o kırk bir kişi içinde tabii yok, o zaman kaçaklık dönemlerindedir. O Alaca Mescid'de, o, o zaman oralarda değil. Dolayısıyla Burada bir Kuvayi Milliyeci olarak e, faaliyet yürüttüğünü biliyoruz. Nitekim meclis Ankara'da açıldıktan sonra Karesi Mebbusu olarak buradan seçilir ve birinci mecliste böylece mücadelesi başlar ama meclise gitmeden önce mesela Mehmet Akif'i getirip Zağanos Paşa Camii'nde efendim vaaz ettiren, konuşma yaptıran e, kişi gene Mehmet Akif'tir.
Bu yine işgal günlerinde.
Tabii işgal günleri, dolayısıyla e, işgal günü değil tabii. Yani İstanbul'un şey altında olduğu, e, altında olduğu dönemlerde.
İşgal altında oldu.
Dolayısıyla İstanbul hükümeti de zaten o konuşmadan sonra e, efendim işte Mehmet Akif'i görevinden alıyor, resmi görevinden. Bilahare o da Ankara'ya gidecektir yani çağırmaları dolayısıyla. Yani böyle bir e, şey var. E, e, mücadele adamı, milli mücadelenin e, önderlerinden bir kuvayi milliyeci, e, milletin dertleriyle, istiklaliyle, bağımsızlığıyla, hürriyetiyle e, alakalı e, bir mücadele adamını.
Birinci meclis esnasında e, Mehmet Akif'le işte aynı evde kalmalar, o, o onlar da var değil mi hocam?
Evet, onları onları ben e, inceledim.
Evet.
Yani bir tarihçi olarak, çünkü genellikle işte e, şeyde beraber kaldığı e, Taceddin Dergahı'nda filan gibi şey yapılır.
Dergahında.
Hayır, yani o şimdi şöyle Mehmet Akif'i de inceledim ben.
Yok mu öyle bir şey hocam?
E, yani hasbelkader bir tarihçi gözüyle inceledim. Tabii edebi yönünü edebiyatçılara bırakıyoruz ama mesela Mehmet Akif'in Taceddin Dergahı'na gelmesi Ankara'ya ikinci gelişidir. Kastamonu'da Sebilür Reşat'ın e, orada faaliyetine son verip verdikten sonra gelmiştir. O ikinci gelişinde ev bulamıyorlar. Taceddin Dergahı'nın bir odasında kalıyorlar. Ama onun öncesinde Mehmet Akif'in e, oğluyla beraber e, geldiği, Emin'le beraber geldiği ki onları da tespit etti. Mesela yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü meclis açıldığı gün Emin'le beraber Mehmet Akif Ankara'dadır. Çünkü Ali Şükrü Bey'le gelmiştir. Ali Şükrü Bey'in meclise katılma tarihi yirmi üç Nisan'dır. Yani şimdi <laughs> bunları falan, bunları tarihçilerin te-, bunları tespit ettim hepsini ben. Ki Mehmet Akif Ankara'ya o ilk gelişinde, yani Kastamonu'ya gitmeden, o Nasrullah Camii'ndeki o konuşmaları vesaire bunları yapmadan önce Ankara'da e, bayağı bir beş altı ay Hasan Basri Çantay'ın evinde kalıyor. Şimdi Hasan Basri Çantay'la birinci gelişinde o
Birinci gelişinde yani. Evet. Evet. Taceddin Dergahı'ndan önce. Evet.
tabii der, Taceddin Dergahı'ndan önce ve bu işte kaldığı dönemi zaten Akifnamesinde anlatmıştır yani uzun boylu Akifname'de. Dolayısıyla orada mesela o hikayeyi falan hepsini ben şey yaptım diyor mesela. Ee, Baytar arkadaşı var diyor. Onun pardüsesini alıp giyip giderdi diyor bazen. Hani o soğuk havalarda Mehmet Akif'in paltosuz olması hadisesi var. Onlar hep Hasan Basri'yle kaldığı evde olan şeydir. İşte üç dört kişi kalıyorlar orada.
Baytar arkadaşı dediğim Akif, Mehmet Akif.
Mehmet Akif'in he, onun onun şeyini alıyormuş. Hatta kavga ettiler, bayağı küstü diyor filan yani. Niye sen beş yüz liraya alsaydın yani İstiklal Marşı'nda ödülü aldı, sırtına bir palto alsaydın demiş o. Samimi arkadaş bunlar. Mehmet bunları Hasan Basri Bey anlatıyor yani. Hatta diyor biraz <laughs> bir iki hafta konuşmadı diyor yani şeyle. E, o baytar arkadaşıyla. Dolayısıyla e, bu e, tabii yakın olması dolayısıyla mecliste de aynı sırada oturuyorlar. Bu çok enteresan. İnşallah onları şey yapacağız. Yani bu Hasan Basri Çantay'ın merhumun siyasi yönünün pek e, şey yapılmadı, gün ışığına çıkmadı. Evet, tezler yapılmış ama genellikle işte müfessirliğiyle, yazdığı o mealle ilgili falan şeyler var. Ama e, meclisin en çok konuşan mebuslarından, hemen her konuda konuşan benim gördüğüm ki onların bilgilerini şeylerini zaten derledik. Bunlar inşallah e, güzel bir şekilde.
Bunlar tutanakları falan vardır değil mi hocam?
Bunların hepsi var. dört yüz beş yüz sayfa tahminim yani bunlar gizli ve açık celselerde konuşmaları var. Yani belki de meclisin en çok konuşan ilk üç milletvekilinden biridir. Yani mebbusundan biridir e, Hasan Basri Çantay. Dolayısıyla burada neleri savunmuş, ne yapmış zaten ben de yarınki, yarın başlayan sempozyumda bir bildiri sunacağım. Gizli celse zabıtlarından örnekler vereceğim. Yani Mehmet Akif, şey Hasan Basri Çantay merhumun yani e, birçok değişik yönlerini ilk defa şey yapacağım. Mesela İstiklal Mahkemeleri hakkında ne düşünüyor? Mesela hilafet konusunda ne düşünüyor? Mesela İstanbul hükümetleri padişah konusunda ne düşünüyor? Bırakın onları, yani bugünlere ders verecek bir takım şeyleri var Hasan Basri Çantay merhumun. Mesela terör, eşkıyalar, eşkıya affı bu konuda ne düşünüyor? Yani bugün gelse mesela ne düşünürdü? Değil mi? Bugün e, güncel konular bunlar.
Değil mi? Evet, bugün tabii bugüne. Onların hepsi tutanaklarla sabit.
Tabii bunları ben yarın <laughs> açıklayacağım. Yani cumartesi günü benim şeyim, tebliğimi sunacağım e, gün. Dolayısıyla yani bu bildiride onları da e, derledik. Dolayısıyla e, yani e, bir namuslu, e, dürüst, efendim alim bir, dindar bir e, şahsiyetin, Balıkesir'in dünyaya mal olmuş bu e, şeyini, şahsiyetinin. Mesela bu konulardaki görüşleri hakikaten birçok e, efendim ezberleri bozacaktır e, tahmin ediyorum. Yani hiç kimsenin tahmin etmediği görüşler ileri sürmüş o zaman yani. Mesela İstiklal Mahkemeleri diyor yani hızlı değil, daha hızlı mahkeme lazım diyor. Yani kaldırılması falan istediği yok. Değil mi? İstiklal Mahkemeleri çok tartışılmıştır yani.
Çok tartışıldı, evet.
Bilhassa İslami kesimler işte binlerce kişi idam edildi bilmem filan bir sürü şeyler. Mem Hasan Basri Çantay istiyor yani istiyor. İstiklal Mahkemeleri daha daha sert olsun diyor.
Kesilsin diyor yani.
Şimdi bunları yani
Ama çok yanlış algılarla gelinmiş günümüze kadar hocam. Evet.
hiç mahkeme olmamasından daha iyidir ama diyor ağır işliyor diyor mesela. Şikayeti bu. <laughs> Yani çok enteresan şeyler var, görüşler var.
Dolayısıyla çok e, velüt, çok e, böyle çalışkan, mücadeleci bir insan Hasan Basri Bey. İnşallah yani tabii
Yani şöyle bir algıya bakarsanız İstiklal Mahkemelerine e, bu işte bugüne kadar gelen algıya bakarsanız o söylediğinizin tam tersi e, beklenmiştir.
gayet tabii yani işte şey yapalım, niye kurulmuş bilmem ne.
Evet.
E Hasan Basri Çantay istiyor kardeşim, yetersiz görüyor yani.
Evet.
Buna ne diyeceksiniz peki?
Evet.
Değil mi yani?
Evet.
Tarih bu. O zaman Hasan Basri Çantay'ı eleştirin. Değil mi?
E zaten e, belli bir eleştiriliyor da tabii ki mutlaka ama evet.
Mesela kesimlerin yaptığı belli. Evet. Yani e, tabii ki yani her her mahkemede mutlaka kurunun yanında yaş da yanıyor. Bugün yüzde yüz adalet hangi dünyanın neresinde gerçekleşiyor yani?
Hiçbir yerde yok. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Tabii o zaman da olmuştur mutlaka haksızlıklar ama yani o günün Türkiye'sinde yani bunun olması lazım diyor.
Evet. Onlar hepsi birinci mecliste değil mi hocam? Çok kritik zamanlarda. Evet.
Tabii mücadeleyi yürüten, bize bugünleri hediye eden, devletin kurulmasını sağlayan o Kahramanlar Meclisi ve onların bir üyesi, onlardan bir üye.
Mesela çok kritik tartışmaların yapıldığı e, o dönemler var. O dönemlerde ait de zabıtlar var mı?
E, tabii hepsi var. Yani ben ben mesela ben bu sefer şeyi hazırladım.
Yani Hasan Basri Çantay'la ilgili. Evet.
Açık celse değil, gizli oturumlarda.
Evet.
Gizli oturumlarda e, ki konuşmalarından örnekler vereceğim. Yani en değişik konularda. Yani tabii gizli oturumlara biliyorsunuz meclislerin gizli oturumlarında milletvekili sıfatı olmayan herkes dışarı çıkarılır.
Evet.
Yani mesela tabii hepsini vermemiz mümkün değil. Bunu kitap halinde inşallah neşredersek e, okuyucu okur ama yani şunu söyleyeyim. Mesela gizli celseleri bile haber alıyor İngiliz istihbarat.
Allah. O anda, evet, o günlerde.
Yani Mustafa Kemal'in mesela bundan serzenişi var. Hatta Hasan Basri Çantay da diyor yani. Buna diyor ifşai sır diyor ya, sırlar. Zaten bizim pis huyumuzdur bu diyor yani.
Sırları ifşa ederiz, açıklarız diyor.
Yani birisi, birisi bildiriyor yani.
İçeriden biri bildiriyor.
İçeriden biri bildiriyor. Satın alınmış var demek ki adamlar. Yani bu bile şikayet konusu olmuştur yani o dönemde. Ve Hasan Basri Çantay da bundan şey. Bunlara örnekler veriyor uzun uzun açıklamalarda.
Peki sonraki e, birinci meclis öyle. Sonraki e, siyasi e,
Ha, sonraki dönemde tabii birinci meclisten sonra işte e, kırmızı yeşil e, hem siyasi hem e, fiili mücadeleye girenlere kırmızı yeşil e, şeli, e, şeritli madalya veriyor. İstiklal Madalyası.
evet.
Bunu alarak bir de milletvekillerine Mehmet Akif'e de tabii aynı e, milletvekillerine bir de şey veriyorlar. Yunanlardan ganimet olarak alınmış Yunan mavzeri veriyorlar. Hediye. Şimdi e, o ilk meclis binasında müze şu anda Ankara'da gidip bakılır. Oraya bazıları hediye etmişler. Yani bu domdom kurşunu atan Yunan mavzerlerinden.
Mavzerini alır, madalyasını alır, Balıkesir'e döner ve burada işte yani öğretmenlik yapmış, ondan sonra bu yetimler yurdunda şey yapmış, şehit çocuklarının şeyinde, yani çok değişik gazetecilik yapıyor, öğretmenlik yapıyor. Ondan sonra mesela bin dokuz yüz elli yıllarda İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde hocalık yapmış bir dönem, kısa bir dönem. Sonra bu ilk bizim e, meallerden olan Kur'an-ı Kerim'in mealini yazmıştır mesela. Ondan sonra üç cilt bin dokuz yüz elli iki elli üçte çıkmış, üçüncü cilt elli üçte. Ama şimdi yani e, beni yaralayan şeyi burada da bir kere daha dile getirmek istiyorum. Yani tarihe kayıt düşsün diye. Ben çok büyük mücadele verdim. Ben Balıkesirli değilim ama bir tarihçi, bir ilim adamı olarak Hasan Basri Çantay merhumun evini tespit edildi. Bütün resimleri bendedir. Onları çektik o zamanlar. Efendim şu anda yeri zannediyorum satılmış. Keşke bir Balıkesir evi olarak orası tanzim edilseydi.
Yıkılmadan önce mi diyorsunuz?
Ben bundan önceki yani iki belediye başkanı döneminde de Sabri Uğur ve İsmail Ok zamanında ikisinde de şey yaptım, dile getirdim bu konuyu. Ama maalesef bir türlü birçok engeller söylendi, dile getirildi ve bu gerçekleşmedi.
Mirasçılarla ilgilidir herhalde.
Ama şöyle olabilir en azından, bakın bu olmadıysa yani bir mimara bu şey, e, evin aynısı çizdirilir, yaptırılır. Hasan Basri Çantay evi diye. Bizde kitapları da var, onlar da oraya konur. Bütün otantik şeyler, e, malzemeler konur.
Müze gibi olur.
Tabii. Yani küçücük illerde bile var iki üç tane. Mesela yani Burdur'a gittik geçen iki üç tane Burdur evi var. Balıkesir'de var mı böyle bir Balıkesir evi? Yani bir de dünyaya mal olmuş bir Hasan Basri Çantay'ımız var. Hem adını duyuralım hem onun adına onun evinin aynısını koyalım. Ve çok enteresan, bunu burada tarihe kayıt düşsün diye söylüyorum. Biz girdik camlardan çektik. Tefsir yazdığı odada içki şişeleri var yani.
Boşken, harabe haldeyken e, kötü kullanıldı. Evet.
Bir takım üçgen şeyler girmiş, işte tinercisi, şusu busu orada şey yapmışlar. Oralarda Kur'an-ı Kerim meali yazdı bu adam. Yani bu bunun ne yapayım ben yani? Ben daha nasıl yapayım bir ilim adamı olarak? Bütün bunu bütün Balıkesir'e
Bu sempozyumda tekrar dile getirilir hocam bu. Sempozyumda dile getirilir.
verdim zaten. E, tertip heyetine resimleri verdim. Yani bunu orada dile getirsinler. Ben de bir, bir kere daha dile getireceğim yani esasında orada.
Evet.
Yani bunun e, üzüntüsü var bende. Onu söyleyeyim. Yani bir türlü e, inşallah yeni e,
Ama daha geç kalınmış değil. Orada orası duruyor o şekilde.
inşallah bu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Edip Uğur buna el atar da <laughs> yani inşallah bunun zamanında gerçekleşir e, diye düşünüyorum yani.
Evet.
Bu güzel bir vefa örneği olur.
Evet. Hocam şimdi bu evle ilgili e, mutlaka bu e, tamam bu da var. Ama bunun dışında e, Hasan Basri Çantay yeteri kadar e, işte son yıllara kadar yeteri kadar da anlatılmadı. Yani tam manasıyla tanıtılmadı gibi de geliyor bana.
Evet, tabii o da var. Yani bu sempozyum tam yerinde oldu yani. Bir de ellinci ölüm yıl dönümü.
Zaten e, hani e, gerçekten bu millete hizmet eden insanlar unutulmuyor. Yani bu millet vefalıdır, e, Türk milleti ve mutlaka kendisine hizmet edenleri, hizmet edenleri unutmuyor. İşte mesela yarınki sempozyum da bunun bir örneğidir.
Evet.
Yani siz istediğiniz kadar unutturmaya çalışın ama mutlaka iz bırakan insanlar, hizmet eden insanlar, bir karşılık beklemeden hizmet eden insanları bu millet unutmuyor.
Unutulmaması için mücadele verenler de var. Hocam işte bakın burada e, sempozyumda bakın e, kaç tane hocamız konuşacak, anlatacak yani.
Evet, evet. Yani hepimiz hepimiz buna gayret ediyoruz.
Siz de dahil olmak üzere.
Yani bunları unutturmamaya çalışıyoruz. Yani Hasan Basri Çantay merhum da böyle bir insandır. Ee, Balıkesir'in yetiştirdiği bir şahsiyettir. İnşallah bundan sonra da bu devam eder bu sempozyumlarla ve dediğim gibi öyle bir ev yaparak. Mesela e, efendim biz salonun birine, şimdi bizim salonlarımız, dershanelerimiz e, amfi şekline dönüştürülüyor Fen Edebiyat Fakültesi'nde. Orada inşallah şimdi bölüm başkanıyla da görüştüm az önce. Bir e, dershanenin birine Hasan Basri Çantay e, adını verelim dedi.
Evet, tarih bölümüne olur tabii ki.
Ben çok sevindim. Tabii tarih bölümüne en azından bir yerde yaşasın yani.
Evet.
Büyük üniversitelerde hep böyledir yani. Değerli insanların isimleri verilir amfilere.
Evet.
Biz de bunu düşünüyoruz. Ben de sevindim. Yani iyi olur dedim hatta bölüm başkanımıza. Dolayısıyla e, bu tür etkinliklerin devamını diliyoruz yani.
Evet. Hocam e, o siyasi e, siyasi yönüyle ilgili tabii mutlaka çok geniş şekilde anlatacaksınız ama orada mesela e, şimdi birkaç biraz vaktimiz olduğu için bir konuya daha değinelim istedim. E, şeyi söylediniz İstiklal Mahkemeleriyle ilgili. Mesela bir konu daha bahsettiniz. Dedi, hilafetle ilgili. Neydi orada açıklayacağınız?
Vallahi yani e, halifelik başka, padişahlık başka diyor. Yani son padişah Vahdettin'e şey yani Müslümanı Müslümana kırdıran adamdan padişah olmaz diyor mesela. <laughs> Yani şimdi bunu şey yapsak nasıl karşılanır bilmiyorum ama zabıtlara geçmiş bunlar ifadeleri Hasan Basri Çantay'ın. İnşallah uzun uzun yirmi iki sayfa <laughs> onu e, yayın
Mesela öyle bir algı vardı ki Vahdettin'le ilgili Hasan Basri Çantay mesela öyle bir söz etmemiştir der mesela şu an.
gibi tabii, tabii tamamen tam tersi. Müslümanı Müslümana kırdıran adamdan halife olur mu diyor. Ben halifeliği açıklıyorum burada. Var mıdır yok mudur ilmi olarak onu izah etmiş mesela. Bunlar hepsi zabıtlara geçmiş yani. Bunlar hepsi gün ışığına inşallah bir kitap yayınlarsak yani siyasi mücadelesini, bunlar hepsi açıklığa çıkacaktır.
Meclis zabıtlarından alıyorsunuz bunları tabii.
Meclis, meclis zabıtları tabii. Onların, onların şeyi var, edisyon kritiğini yapmamız lazım. Yani sadece zabıtları birebir şey yapmak bu iş değil.
Yani oradaki o gelişmeler hangi ortamda, hangi sebepten şey oldu, onların da izahlarıyla beraber tabii vakit alıyor yani. Çünkü e, benim tahminime göre bu, şu anda ham şeyleri topladık. dört yüz, beş yüze, beş yüz sayfaya yakın bir şey, materyal var. Yani bu bir cilt de olmaz. Öyle tahmin ediyorum. Bunların açıklamalarıyla beraber bu yedi sekiz yüz sayfa olur. Yani bu tara-, bu yönü hiç bilinmiyor Hasan Basri Çantay'ın. Yani şairdir, efendime söyleyeyim, besteler yapmış, be-, be-, şey, şarkı bile bestelemiştir yani.
Müttefik. Evet.
Böyle bir insan çok yönlü. Ha ben son olarak şunu ifade edeyim, e, müsaade ederseniz. Efendim, e, bu şeyi merak etmişimdir ben.
Estağfurullah, buyurun.
Bu ufak tefek, biliyorsunuz öyle uzun boylu değil.
Evet, değil.
Böyle bir insan nasıl bu kadar mücadeleci oluyor? Yani hani derler ya, yere düştüğü yerden bir avuç topraktan kalkar böyle bir türlü. Yani böyle bir insan susturamıyorsunuz yani hakikati e, haykırma açısından. Yani onu e, şeyini çok merak ettim ama konuşmalarından çıkardığım benim Cenab-ı Allah'a, Hazreti Muhammed'e olan öyle bir sarsılmaz imanı var ki bunun kaynaklarını araştırdım. Nedir yani bu, bu kadar böyle diri tutan bunu, cesur eden?
Cesur olması.
İkincisi de Türk milletini çok seviyor. Bu vatana aşık, yani deliler gibi aşık, kara sevdalı bir insan. Dolayısıyla bu topraklara, bu millete çok büyük şeyi var, e, sevgisi var, muhabbeti var. Yani öyle zannediyorum başka, yani bu, bu kaynaklar onu böyle yani ölümüne kadar hep ayakta tutmuştur. Ve ölümü de biliyorsunuz işte altmış dörtte öldükten sonra yetmiş birde mezar değiştirdi Edirnekapı Şehitliği'nde. Sevdiği, değil mi, canciğer arkadaşı ki Bülbül şiirini de zaten ona ithaf etmiştir. E, Mehmet Akif'in hemen yanındadır yani. Mezarı oraya defnetmişler. Onlar bu dünyada da e, yan yana yatıyorlar. E, bu millete büyük hizmet etmiş olan bu vefalı insanlar. İnşallah öbür tarafta da beraberdirler. Muhtemelen, yani Allah bilir. Dolayısıyla e,
Kendi vasiyeti mi acaba hocam?
tabii tabii yani o oraya beni defnedin demiş. E, efendim Fatih Camisi'nde öldükten sonra işte cenaze arabasıyla Edirnekapı Şehitliği'ne götürülüyor. bin dokuz yüz yetmiş birde de o yol geçti orada.
Yol geçiyor, evet.
Ha, onu oradan alıyorlar. Şimdi Mehmet Akif'e yakın bir yerde yani. Gene dünyada da beraberlikleri <laughs> devam ediyor. Yani mezarları da evet orada e, devam ediyor.
Orada meftun. Hocam e, teşekkür ederiz. Şimdi e, çok tabii ki e, çarpıcı e, bilgiler de verdiniz. Bunu, bütün bunları o sempozyumda daha detaylı olarak aktaracaksınız.
O sempozyumda bunları hepsini göreceğiz inşallah. Yani birçok öğretim üyesi arkadaşımız, yani akademisyen orada Hasan Basri Çantay'ı çok değişik yönleriyle inşallah e, dile getirecek, anlatacaklar.
Anlatacaksınız.
Bir de yayınlanırsa tabii bütün herkes bundan istifade edecek.
Yani tabii bildi orada e, sempozyumlarda on dakika beş dakika konuşturuluyorlar. Orada hepsini anlatmamız mümkün değil.
Kitapta
Ama yani yayınlanırsa esas orada istifade o zaman olacaktır.
olacaktır. Peki, teşekkür ediyoruz ama tabii o yayınlar e, olduktan sonra da uzun uzun bir programda onları e, bize inşallah anlatırsınız.
İnşallah o şeyden sonra anlatırız tabii müsait olduğumuz zaman.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, yarın e, vefatının ellinci yılında Hasan Basri Çantay Sempozyumu e, yapılacak. Sabahtan üniversitede, öğleden sonra da e, Salih Tozan e, Sanat ve Gösteri Merkezi'nde e, devam edecek sempozyum. Birçok e, bilim adamı var. E, hafta sonunda da ilçede, e, Burhaniye'de etkinlikler var. E, bütün bu etkinliklerde Hasan Basri Çantay e, geniş şekilde anlatılacak. Hocamızdan biz bugün e, Doçent Doktor Zeki Çevik, Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü öğretim üyelerinden Doçent Doktor e, Zeki Çevik hocamız bize e, yirmi beş dakikada özet olarak bir Hasan Basri Çantay e, profili çizdi, anlattı, aktardı. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.